İleride zaten.
Oğlum şuna bak lan, ne güzel bir şey benziyor böyle.
Oğlum fenasın ha.
Dur dur dur, ses çıkarma.
Birinin izinsiz videosunu çekmek TCK 134 özel hayatın gizliliğini ihlal suçu. 2 ile 6 yıl arası değişiyor hapis cezası ya da cinsel taciz suçu mu desek? TCK 105 ha?
Ya ablacığım ne videosundan bahsediyorsun sen ya? Bir git Allah aşkına ya.
Yanlış anladın abla sen. Biz mimariyi çekiyorduk değil mi kanka?
Evet, evet mimari çekiyoruz.
Aa yanlış alayım bakayım. Ver şunu bakayım, mimariyi mi çekiyormuşsunuz?
Ya versene şu telefonumu ya.
Dur bakalım. Aa, yalnız bu sütunlar sizin başınıza yıkılabilir, haberiniz olsun.
Beni mi çekmiş bu salaklar? Geldiğimden beri mal mal bakıyorlar zaten ayı gibi.
Evet, al bak. İstersen bu videoları, fotoğrafları silebilir, unutabilirsin ya da şikayetçi olabilirsin. Ben Ceylin Erguvan Kaya, avukatım. Sana seve seve yardımcı olurum.
Ya ablacığım vallahi biz geyine şey yapıyorduk ya. Niye videosu çekelim kızın ya?
Öyle vallahi gerçekten.
Geri zekalı, ahlaksız pislikler sizi. Ya Allah cezanızı versin sizin.
Şikayetçi olmayacak mısın?
Ya ne uğraşacağım bu kusmuk beyinli geri zekalılarla ya?
Emin misin?
Allah'larından bulsunlar.
Hadi şanslı gününüzdesiniz al. Hop.
Ne yapıyorsun lan sen? Bu telefon kaç para? Senin haberin var, senin haberin var mı?
Savcının karısı ol sakın ona göre.
Ne oldu? Bir şey mi yapacaktın ha? Gel istersen. Ha şöyle. Bundan sonra insanların mahremiyetine girip itlik yapmadan önce iki kere düşünürsünüz. Ayrıca bugün yırttınız ama yarın ensenize yapışırlar. İkinizin de ismini öğrendim, akıllı olun.
Yürü yürü, başımıza bela olacak bu kadın ya.
Pardon. Selam. Boyunlarında isimlikleri vardı. Fotoğrafını çekenin adı Atilla Düzlem, yancısı Gürcan Yalıt. Eğer şikayet etmek.
Şikayet falan etmeyeceğim dedim ya.
Tamam. Anladım, avukat istemiyorsun. Ama ben görgü tanığı olabilirim senin için. Yani fotoğrafını, videonu çektiklerini gördüm. Ayrıca Tolga da gördü, değil mi Tolga?
Evet, evet.
Şikayet et, susma.
Ya ne bulaşacağım o pisliklere, hem büyümesin olay.
O pisliklere bulaşmak istemediğin için cesaretleniyorlar. Sonra nasıl olsa bana bir şey olmuyor deyip iki sokak öteye gidip başkasına aynısını yapıyorlar. Yani sen büyümesin diyorsun ya, aslında daha çok büyüyor. Anladın? Susa susa büyütüp cesaretlendiriyoruz bu sapıkları.
Kartım sende kalsın. İyi düşün lütfen. Susma. Tamam?